Biçki dikiş, halıcılık kurslarına gidiyorlar.
Hı hı.
Devam ediyorduk. Yılda da bir defa sınıfça biz nöbete çıkıyorduk. Yani okulda bütün hizmetler öğrenciler tarafından yapılıyordu. Öyle tutulmuş özel sivil e, işçilerimiz bir tek e, lokanta, yani aşçımızda aşçıbaşı vardı. O yemekleri yapıyordu ama yemeğin malzemesini öğren, o nöbetçi öğrenciler az, temizliyordu, yapıyordu. E, yani e, okul yaz ve kış kapanmıyordu.
Hı hı.
Devamlı faaliyet halinde.
Hı hı.
Mesela o ders yılı sonunda e, okulun önünde büyük içtimada toplanıyorduk. O öğretmenler de geliyordu. Orada sınıf sınıf herkesin sınıf geçti, kaldı, ikmale kaldı, okunuyordu. Bu iş bittikten sonra herkes sanat öğretmenleri orada, herkes kendi öğretmeninin yanına gidiyor, sanat öğretmeni. Erkekler atölyelerde veyahut da dışarıda inşaatta çalışıyor. Kızlar dikiş, biçki dikiş halıya gidiyor. Yani yaz tatilinde de sanat sürekli devam ediyor. Okul devam ediyor. Kapanma yok. O günlerde bize yirmi yılda yirmi gün izin veriliyordu. Bunları da işte bayramlara denk getirerek falan veriyorlardı. Ee, yirmi gün izin yapıyorduk yani.
yirmi gün evinize gidiyordunuz yani.
Evet.
Ee,
Yani biz izine çıkıyoruz ama mesela A sınıfı çıktı, B sınıfı okulda.
Kalanlar.
Onlar çalışıyor.
hı hı.
Ee, evet.
Nö- İzne de nöbetleşe gidiyorsunuz.
Ee, okul kapanmıyordu.
Ee, hafta sonları ne yapıyordunuz hocam? Hafta sonları, hafta sonları e, nasıl geçiyordu? Cumartesi, pazar.
Hafta sonları cumartesi e, öğlene kadar, öğleden sonra okulun önünde inşaat işleri büyük içtimala toplanıyorduk. Bütün öğretmenlerimiz de geliyor, okul müdürü de.
Hı hı.
Şimdi bir hafta nöbet tutan arkadaşlar orada yaptıkları çalışmaları anlatılıyor. Eleştiriler yapılıyordu. Şurası iyi olmadı, burasında şu eksiklik oldu falan diye. Hatta nöbetçi öğretmenle, okul müdürüne varana kadar herkesi öğrenciler çıkıp orada eleştirebiliyordu. Ya sen ben müdür nasıl olsa eleştirirsin veyahut öğretmen, nöbetçi öğretmen eleştirmişsin, öğrenci olarak nasıl yaparsın diye bir şey yoktu. Serbestsin.
Ee, çok güzel oluyordu. Onlar da eleştirilere karşı çıkıp durumlarını anlatıyorlar. Hatta özür diliyorlardı. Yani böyle bir devir teslim yapılıyor cumartesi günü. Ee, şehire gideceksek izin veriliyordu. Yani Lüleburgaz'a gitmek için. Ee, saat beşten önce okula dönmek şartıyla. Bazen de okulca bizi sinemaya götürüyorlardı Lüleburgaz'a.
Hı hı.
Beraber okul yürüyüşüyle başımızda öğretmenlerle gidiyor. Sinemayı seyrediyor. Yine çıkıyoruz asker birlikler gibi yine sırayla Kepirtepe'ye dönüp geliyorduk.
Hı hı.
Disiplin çok sıkıydı köy enstitülerinde. Yani bir kız öğrenciyle bir erkek öğrenci yan yana resime çıkıl, çıkarsa idare bunları okuldan uzaklaştırma cezası veriyordu. Bu kadar sert. Sigara içmek yasak. Kız öğrenciler isterse dört kişi, diyelim ki üç kız bir erkek resim çektiremezdik. Yani o kadar bunu sakıncalı şey yapıyorlardı.
Disiplinli yani.
Ama öyle olmasına rağmen köy enstitülerine bir komünistlik damgası atıldı. Ben hayatımda ilk defa komünist nedir ne değildir, üçüncü sınıftayız. Resim öğretmenimiz bir yaz tatilinde İstanbul'a müzeleri gezmek için okulun bir otobüs ama kamyondan bozma yap, kendi yaptığımız bir otobüsle meraklı öğrencileri İstanbul'a getirdi. Daha Büyükçekmece'ye geldik. Orada Mimar Sinan işte köprüleri falan onlar hakkında bilgi veriyordu. Hemen bir subay, bir iki tane asker. Burası yasak bölge. Yani o köprü hakkında bilgi veremezsin. Dikildiler başımıza. Öğretmenimizin bir fotoğraf makinesi var. O zaman fotoğraf makinesi yok kimsede. Hemen o subay fotoğraf makinesinden filmi çıkardı, aldı. Attı yere, ayaklarından çiğnedi. Yasak dedi. Ve biz oradan yine otobüsümüze bindik. Topkapı'ya geldik. Topkapı'da daha otobüsten inmeden surların dibinde bir on beş yirmi kişi Hasan Ali'nin piçleri komünistler geldi diye bizim otobüse saldırmaya başladılar. Taşlarla, sopalarla.
Resim öğretmenimiz şoföre dedi, çabuk dedi arabayı çevir, Kepir'e dönelim. İstanbul'a girmemiz mümkün değil. Otobüsümüzü paralayacaklar. Döndük, kaçtık yani. Okula geldikten sonra ya biz niye bize böyle dediler, biz neyiz filan diye kendim düşünmeye başladım. Oturdum, okulun kütüphanesi var. Fişleri var. Her fişten komünizmle ilgili kitap arıyorum. Orhan Cavit Tütengil öldürüldü evinin önünde. O da kütüphaneye bakan öğretmenimiz. Benim yanımdan iki üç defa gelmiş geçmiş, hep ben karıştırıyorum. Geldi omuzuma dokundu, baktı bu. Dedi ne arıyorsun sen dedi burada. Kaç saatten beri burada arıyorsun? Dedim ya biz işte İstanbul'a gittiydik. Bize böyle böyle dediler. Ben komünizm ne demektir? Onunla ilgili bir kitap arıyorum. Öyle bir kitap yok kütüphanemizde dedi. Gel buraya dedi bana. Aldı, onun çalışma odası vardı. Oraya girdik. Hayatımda ilk defa benim anlayacağım şekilde komünizmin ne olduğunu gayet basit olarak bana anlattı. Sakın dedi bu konuda ne kitap ara ne kitap oku, hayatın karartırlar dedi. Tehlikeli dedi bana. Yani ilk defa komünizmle öyle karşılaştım. Öğrendik yani.
E, O